Hadi! Bu sesler neydi? Çok fena sinirliyim. Çok sinirliyim. Onları yakalayacağım. Onları yakalayacağım. Neredesiniz? Şimdi uyuyacağım.
Arkadaşlar gidelim diyor.
Uyumaya geçeceğim. Şimdi kalkıp onları yok edeceğim. Aa, o ses nereden geldi? Aa, şimdi onları çekeceğim. O küçüğe bu arabayı vereceğim. O gelecek gelecek. Yakalayacağım onu. Gelirim. Ha, neyse. Arabama da bineyim.
Tamam.
Bineyim de arabama. Gideyim markete. İnşallah markette değillerdir. Markete girelim. Heh. Şu tarafta bizim marketimiz var. Şurada otopark, araba gidiyor. He. İnebilirim. Gideyim.
Ay.
Aa!
Kazım Usta ne oldu? Ben o şey yapmadım.
Aa!
Ben onda inşallah bir şey yapmadım. Kazım Usta abi. Kazım Usta.
Tamam lan, sizi bırakacağım. Siz çocuksunuz.
Ben büyükleri alırım.
Teşekkürler. Evet, seni alırım yoksa boğulurum içine. Şimdi ben gidiyorum.
Ay.
Size oyuncak vermeye gelmiştim ama oyuncağı unutmuşum.
Ay ya.
Hayır Mustafa.
Bence o senin çocuğun.
Heh. Çocuğu hapsettim. Aha. Çocuğu bodruma hapsettim. Aa, çocuk bodrumdan çıkmış. Çocuk bodrumdan çıkmış. Hemen baskıdan da atacağım. Bas kafa. Geliyorum oraya kız. Seni de hapsedeceğim bodruma. Bu çocuğu sen mi çıkarttın he?
Hayır.
Ama seni de hapsedeceğim.
Ne oluyor abi? Yalvarıyorum.
Aa, seni tuttum. Şimdi sana sıkacağım. Aa, öldürüyorlar beni. Kurtarın beni.
Ah, git. Pa. Çünkü öldürdük. Yaşasın. Huzurlu hayat var artık.
Eninde sonunda sizi yakalayacağım.
<laughs> Hadi. Güzel hayat var arkadaşlar. Artık Kazım Usta da öldü.
Ama bir yönü
Sahte Kazım Usta.
Sizi eninde sonunda yakalayacağım.
Yahu. <laughs> Öldürürsün. <laughs> Dövün lan şunu.
Tahtalı köyde sizi bulacağım. otuz yıl sonra sizi Tahtalı köyde görürüm.
Göremezsin Kazım.
Dövün lan onu. Döv döv döv.
Lan.
Ölüyor, ölüyor. Hayır.
Hayır.
Abone unutmayın. Tamam şimdi Efe olsun.
Yes.
Şimdi Mustafa Emir sen ol tamam.
Şimdi beni Kazım Usta yapıyorlarmış. Şimdi bunları tek tek öldüreceğim.
Yo seni yapmıyoruz ki, Mustafa Emir yapıyor.
Hadi be. Neyse hadi biz videoya geçelim.
Like atmayı, kanalımızı beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar kısaca demek istediğim like atın ve abone olun lütfen.
Like atın ve abone olmayı
Şu kızı üzmeyin.
Lütfen yüz tane, yüz tane, yüz tane, yüz tane oğlum.
unutmayın. Vallahi sizi döverim.
Bu videoyu özellikle bu videoyu.
Ya ayına.
Yüz tane.